Medikal Park, herkes için sağlık.
Bu kısa süreç içerisinde AK Parti'mizin üye sayısını arttırmak adına da yine çalışmalar yaptık. Göreve geldiğimiz dönemde yaklaşık elli üç bine yakın bir e, üye sayımız vardı. Biz bu bir iki aylık süre içerisinde, iki aylık süre içerisinde üye sayımızı elli sekiz binlere çıkarmayı başardık. Dolayısıyla ben burada yönetimlerde bulunan tüm teşkilatlarımıza, ana kadememize, e, ilçe teşkilatlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok ciddi bir çalışma sergilendi ve Türkiye'de iki aylık süreç içerisinde yapılan üye çalışmalarıyla Elazığ altıncı sıraya yerleşti. İnşallah biz bu çalışmalarımızı daha ciddi, daha istikrarlı bir şekilde devam ettireceğiz ve üye sayımızı Elazığ'da çok daha yukarılara taşımaya çalışacağız. İl teşkilatı olarak yerel seçimlerde başarılı olabilmemiz için tüm teşkilatlarımızla birlikte çalışmalarımıza devam etmekteyiz. İlçe teşkilatlarımızdaki heyecanı, motivasyonu arttırıcı çalışmalara devam edeceğiz. Bu amaçla yine yönetimi kurduktan sonra ilçelerimize yönelik olarak kurduğumuz komisyonlarla ilçelerimize yönetim kurulu üyesi, il teşkilatından yönetim kurulu üyelerimiz ilçelere gitmiş ve ilçelerdeki teşkilatlarımızla bir araya gelinmiştir. Buralarda seçime hazırlık amacıyla arkadaşlarla teşkilatlarımız arasında istişareler yapılmıştır. Ve bu Eylül ayı içerisinde de inşallah bu ziyaretlerimiz, ilçelerimize ziyaretlerimiz devam edecektir. Ayrıca yine il teşkilatı olarak ve diğer tüm kademe teşkilatlarımız olarak mahallelerimize yönelik çalışmalarımız devam edecektir. Mahalle başkanlarımızla, yönetimleriyle bir araya gelinecek ve mahallelerimizde seçimlere daha hazırlıklı hale gelmek için çalışmalarımız yine devam edecektir.